Ya ben bir Honda alamadım, bir türlü Honda'ya binemedim diyenler için aslında gayet ekonomik bir fiyata sahip olabiliyorsunuz. Şu anki güncel liste fiyatı aracımızın. Değerli Honda severler, değerli takipçilerimiz, Türkiye'nin en çok izlenen bayi otomobil kanalı Kamertube'dan hepinize tekrar merhaba. Honda Otomotiv Danışmanınız Niyazi ben. Yine özel kampanya içerikli bir video planladık sizler için. Aslında bu kampanya detayını bu ayın başında, yani Mayıs ayının ilk haftasında sizlere aktarmıştık ama kampanya detaylarıyla ilgili de yine bilgi vermek için ve kampanyamızın bitmek üzere olduğunun haberini de vermek için sizlere video çekmeyi planladık ve bu videomuzda sadece Honda City modelimizden bahsedeceğiz. Çünkü çokça talep gördü, çokça soru işaretleri de oluştu aslında kampanya detaylarıyla alakalı ki buna da biraz açıklık getirmek için sizler için böyle bir video planladık. Öncelikle aracımızı hiç bilmeyenler için City modelinden sizlere bahsetmek istiyorum. Akabinde de kampanya detayını sizlere açıklayacağım. Büyük bir kampanyamız var bu arada. Hiç haberi olmayanlar için de yine en azından bilgi vermiş olalım. Çünkü videomuzu izleyip daha yeni haberim oldu diyenler için de veya hiç izlememiş olanlar için de yine güzel bir video olacak. Öncelikle City modelinden sizlere bahsetmek istiyorum. Aracımızın şu anda 2024 model satışları devam ediyor. 1,5 litrelik benzin motor seçeneğine sahip 4 silindirli motor bu arada ve 121 beygirde güç üreten gayet güzel, güçlü bir motorumuz bulunuyor City modelimizde. 100 kilometrede ortalama 6,2 litre yakıt tüketimine de gayet ekonomik bir araç aslında baktığımız zaman. Özellik olarak peki aracımızda neler var? Komple LED aydınlatma sistemine sahip aracımız. Sis farları, uzunlar, arka stoplar dahil komple LED aydınlatma. Bununla beraber otomatik far sensörümüz bulunuyor. 16 inç çelik jantlar, park kolaylığı için geri görüş kamerası, elektrikli katlanabilir yan aynalar, elektrikli camlar. Bunun dışında iç aksama geldiğimizde 8 inç multimedya ekranı, deri direksiyon simidi, uzun süre seyahatlerinizde kullanabileceğiniz konfor özelliği olan hız sabitleme yine standart aracımızda, otomatik ve dijital klima, 3 farklı sürüş modu, normal sürüş modu, spor kullanım modu ve ekonomik sürüş modu dediğimiz şehir içi kullanımlarında yakıtı daha ekonomik hale getiren Econ sürüş modumuzda bulunmakta. Bununla beraber direksiyon arkasında vites değiştirme kulakçıkları, yani F1 şanzıman tipiyle bütünleşik özelliğimiz de bulunmakta. 6 adet hava yastığı, yokuş kalkış desteği, ABS, antipatinaj sistemi gibi güvenlik özelliklerini de aslında içerisinde barındıran güzel bir modelimiz, City modelimiz ki İç yaşam alanının genişliği, 519 litrelik bagaj hacmi genişliği de gayet dikkat çeken, aile için de çok ideal bir aracımız aslında. Hem şehir içi hem şehir dışında kullanabileceğiniz gayet güzel, keyifli, konforlu ve yerden de gayet yüksek bir modelimiz merak edenler için. Aracımızı tabii yine detaylı incelemek isteyenler, yakından görmek isteyenleri showroomlarımıza davet ediyoruz. Ve test sürüşü yapmak için de sizleri muhakkak bekliyoruz. Aracımızı test etmeden kesinlikle karar vermemenizi de tavsiye ediyoruz. Performansını, konforunu, yakıt ekonomisini test ettiğinizde çok daha iyi anlayacağınızdan emin olduğumu da söyleyebilirim. Renk seçeneklerinden bahsedelim aracımızın.
Yanında bulunduğumuz aracımız Meteor grisi. Hemen arkamızda şöyle kırmızı rengimiz var ki aracın lansman rengi aynı zamanda. Alternatif olarak beyaz renk ve altın kahverengi seçeneğimiz de üretim olarak bulunmakta. Peki stoklarımızda ne durumda? Stoğumuza da aslında birazdan geçeceğiz. Öncelikle kampanya detaylarından hemen sizlere bahsetmek istiyorum. Öncelikle aracımızın fiyatı ne kadar merak edenler için. Genelde videolarımızda hani fiyat çok paylaşmıyoruz ama kampanya iyi bir kampanya olduğu için de ve bunu da vurgulamak anlamında aracın fiyatını da söylemek istiyorum. Şu anki güncel liste fiyatı aracımızın 1.255.000 TL ve bu fiyat üzerinden iki farklı kampanyamız bulunuyor. Ancak bu kampanyalar birleştirilemiyor. Öncelikle bunun altını çizelim. Kampanyamız aslında ay başında açıldı. Takas indirimi veya kredi kampanyası şeklindeydi. Bununla alakalı çok sorular geldi. Çok arayanlar oldu. Takas içeriğini öğrenmek için. 225.000 TL takas indirimi şeklinde açıklanmıştı. Ancak takası olmayanlar için peki nasıl bir çözümümüz oluştu? Takas veya nakit indirimi olarak 225.000 TL, yani takasınız olsa da olmasa da 225.000 TL indirimle aracınızı nakit alımda 1.030.000 TL'ye alabiliyorsunuz. Diğer kampanyamız da kredi kampanyamız. Kredi kampanyamız da aslında oran olarak yüksek ama nakit indiriminden faydalanamıyorsunuz. Yani aracın 1.255.000 TL liste fiyatından 250.000 TL 12 ay 0 faiz kullanma olanağınız da var. Ancak nakit indirimi daha avantajlı gibi duruyor burada. Çünkü 225.000 lira direkt indirimle 1.030.000 TL'ye gayet ekonomik bir fiyata sahip olabiliyorsunuz. Ya ben bir Honda alamadım, bir türlü Honda'ya binemedim diyenler için aslında güzel bir fırsat bu. Honda City sizler için nakit indirimli fiyatıyla 1.030.000 liradan satışta bulunuyor. Bu kampanyamız ayın başında açılmıştı. Tekrar hatırlatıyorum ve sınırlı sayıda aracımız kaldı. Bir ara yoka düştü bu arada. Ay içerisinde bir ara yoka düştü aracımız ve şimdi son gelen parti, bu ayın son gelen partisi de stoklarımıza girdi ve çoğu da aslında satıldı. Onu da söyleyelim. Hemen şuradan göstermek istiyorum bu arada. Bakın burada hemen teslimata hazırlanmış araçlarımız da var. Gün aşırı şu an sahiplerine teslim ediyoruz araçlarımızı. Ondan da sizlere bahsetmek istiyorum. Burada teslimat alanımız var. Ödemeleri, hesaplara kapandıkça sahiplerine teslim etmek için burada teslimat alanımızda bulunuyor. Bunlar sahipli araçlarımız ve üzerlerinde bu Honda sahibini buldu logolu gördüğünüz gibi. Görüldüğü gibi araçlarımızı hazırlıyoruz. Peki stoğumuzda ne kadar araç var? Onları da size hemen göstermek istiyorum. Hemen isterseniz şöyle showroom'umuzun arka tarafına doğru hemen stok alanımıza geçmek istiyorum. Bakalım stoğumuzda neler var. Hemen sizlere her dönem olduğu gibi şeffaf bir şekilde stoklarımızı her dönem paylaşıyoruz. Bilgisini veriyoruz ama stoğumuzu çok fazla göstermemiştik. Aslında burası bizim sıfır araç alan stoğumuz. Araçlarımız geldikçe, satıldıkça hazırlıyoruz, teslimatı hazırlıyoruz ve sahiplerine de içeride gösterdiğimiz gibi teslim alanında buluşturuyoruz sahibiyle. Burada görmüş olduğunuz gibi bakın City modellerimizin Bir kısmı diyelim. Aslında bunların çoğu satılmış durumda sistemimizde şu anda ve ödemelerini aldıkça hafta içerisinde teslimatlarını gerçekleştiriyoruz. Tabii günde şu anda onlarca araba teslim ediyoruz bu arada. Onun bilgisini de verelim. Tabii hepsini satıp bir anda teslim etme şansımız mümkün değil. Bir yandan teslimat, bir yandan da showroom hizmeti veriyoruz tabii ki. Bunu da planlamasını yaparak kısa sürede sahipleriyle buluşturuyoruz araçlarımızı. Bunlar dediğimiz gibi bir kısım burada görmüş olduğunuz araçların boşta olduğunu söyleyebiliriz. Yine bir parti daha gelecek aracımız var. Ayın sonuna kadar bu arada kampanyamız geçerli. Bu bilgiyi de verelim ama stoklarımız ayın sonuna kadar yeter mi? Orası biraz soru işareti. O yüzden bu noktada da satın almak isteyenler bizlere bu numaradan ulaşarak bilgi sahibi olabilir. Siz de Honda City sahibi olabilirsiniz şeklinde bilgimizi aktarmış olalım. İsterseniz stok alanımızda da videomuzu sonlandıralım. Tabii ki burada diğer modellerimiz var ama bu video City'ye özeldi. Kampanyasına özel bir videoydu ve Honda City almak isteyenler için özel bir video diyelim. Bizleri arayarak veya showroomlarımızı ziyaret ederek bilgi sahibi olabilirsiniz. Yine bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek ümidiyle otomobil dünyasında hayal kurun her yolda kamera ışığınız olsun. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın ve kamerle kalın.